Merhaba kıpır kıpırlar.
Merhaba kıpır kıpırlar.
Ben Utku.
Ben de Mustafa.
Bugün Niki ile Vlad oynuyoruz.
Niki ile Vlad nasıl bir oyun Utku? Biraz açıklar mısın bize?
Çok eğlenceli bir oyun.
Neler yapıyorlar?
Altınlar var. Onun için arabalar var. Uçaklar var, helikopterler var. Onları oynayabiliyorsun. İlk önce buradan başlayalım mı? Burası daha eğlenceli.
Bak başlayalım. Puzzle'dan mı? Puzzle'a mı giriyoruz?
Yok burası.
Puzzle yazıyor orada. Ben yanlış mı gördüm? Oo. Ne bölümü bu?
Bak aç diyor buraya.
Tamam, açalım bakalım neler çıkacak. O çantanın kilitleri açıldı. İçinden bir anahtar mı düştü? Evet. Bu ne? Bu ne bu öyle bir şey ya? Aa, çok enteresan. Vay. Anahtarı da aldın geldin oraya. Evet. Anlatır mısın bize oyunu? Neler yapıyorsun?
Bak bu çarkı çevireyim.
Tamam.
<laughs>
Evet. Anlat bize oyunu. Oynarken anlat neler yap.
Bu çarkı çeviriyorsun. Eyvah. Olamaz.
Ne bu işte? Bu ne? Ne o? Ne oldu işte? Ben bilmiyorum.
Uzaydan taşlar düşüyor.
Uzaydan taşlar düşüyor. Evet. Oo, bu ne?
Olamaz. Yağmur yağıyor.
Yağmur mu yağıyor? Vay.
Hmm.
Bu da Niki'nin annesi sanki.
Evet. <laughs>
Daha çevirecek misin böyle hep? Aha, anahtar geldi. Evet. Bayağı anahtar topladın Utku. Kırmızıyı da açtık. Oo. Ha, şifre mi bu? Ha, yönlere göre. Ha.
Yek.
Anlat hadi ya. Ben çok merak ediyorum. Nasıl bir oyun?
Bak bunu alıyorsun. Bebeği ağlatıyorsun.
Tamam. Vlad'in kardeşi mi? Pardon, Niki'nin kardeşi bu herhalde.
Yok bu Vlad'in de kardeşi, Niki'nin de kardeşi.
Ha, Vlad'in iki kardeş mi o zaman? Üçü mü kardeş onların?
Evet.
Oo, pompaya bak. Ne şişireceksin burada?
Orayı şişirmem lazım.
O kadar şişti, evet. Evet, mavi anahtarımızı da aldık. Ne açacaksın oradan? Kurabiye mi çıkacak oradan bize?
Hı hı.
Başka ne kaldı? Başka ne alacağız? Şurada da bir şey var sanki mi? Nerede? Evet, anlat bize hadi.
Bak bunu pembeye dönüştüreceğim. Buradaki resimdekinin aynısını yaparsak bu orada renkli anahtar çıkıyor.
Hı.
O da sarı olduğu zaman evet, renkli anahtarımızı da aldık. Harikasın. Oradan bir şey düştü.
O.
O ne ya? Vay. Evet. Nereye gidiyoruz sence? Evet. O anahtarı da çıkardık. Şimdi yeşil anahtar var. Bir tane daha. Evet. Oradan bir şey çıktı. O ne?
Nur şimdi.
Duruyorum. Onlar ne? Vay, bir anahtar da orada yaptı. Kurabiye anahtarı gibi bir şey mi oldu o?
Yok, onu da bitirdim.
Tamam. Diğerini. Oy.
Hı hı.
Orada da bir şey yok. Sanki şu yeşil kutunun içinde mi? Çiçek mi yapacaksın acaba? Olmadı mı? Vay, makas aldın.
Oldu. Upsi.
Yeniden dene dedi.
Kaçtı.
Gitti mi o? Eyvah. Vay, yeşil anahtarı aldık. Ve bir mor anahtar kaldı sadece, değil mi?
Evet.
Mor anahtarı nereden alacaksın? Burada ne yapıyorsun?
Onu düzgün yapmaya çalıştırıyor.
Evet, mor anahtarı da aldık. Çok merak ediyorum. Şimdi arkadaşlar ne çıkacak buradan? Sen biliyor musun ne çıktığını?
Evet bak kurabiye.
Evet. Kim yiyor kurabiyeleri?
Ama kimse yemiyor. Öyle oyun bitiyor.
Bu kadar mı? Bitti mi bu?
Yok daha şunlar var.
Pişirecek misin onları?
<laughs> Reklam çıktı. Bak şarkılı. Baba onu da böyle ha.
Değil mi?
Buradaki sayıları bana şimdi tek tek söyle de unutup numaraları yazacağım oraya.
Tamam. Sen unutuyor musun numaraları?
Evet. Kaç?
Kaç? 5, 6.
5, 6, 1, 9.
Aferin sana. Başarılı.
Burayı sen yap ya.
Ben nasıl oynanacağını bilmiyorum ki. Nasıl yapmam gerekiyor şimdi?
Şöyle şöyle.
Nasıl yani?
Ne oldu şimdi?
Bu ekmeği de aldık mı bitti.
Bitti mi burası?
Evet.
Vay.
Şimdi eğlence parkı.
Yum yum diyor. Biraz yavaş geçseydin de biz de okusaydık.
Ha.
Ne diyor anlayalım. Evet, 1000 puan aldık arkadaşlar.
Yok, 1000 puan almadık.
Almadım, vermedim puan.
Yok, orada puan vermiyor. O arabalarda puan veriyor. Orada para var.
Pardon, ne bileyim, alışkanlık hep bize yıldız geldi. Allah taşa çarpıyorsun. Zıpla.
Baba hız geldi.
Allah.
Fena hızlıyım.
Huu. Paraları topla. Harika gidiyorsun. Ah.
Sonic hız.
Evet, birazcık daha yavaşladık. Olsun. İyi zıplıyorsun ama. Dikkat et, kuşlara vuruyorsun.
Kuşlar vurarsa. Bak Niki'nin annesi.
Oy.
Beni izliyor.
Allah, yürü yürü. Kaç oradan.
<laughs>
Anneciğim özür dilerim dedi. Zamanı aldın, harikasın. Evet, daha bir dakikamız var. 136 paramız oldu. Allah, kuşa çarpma.
Çarparsam bir şey olmaz ki.
Olmuyor mu? Vay. Arada elmalar da var. Elmaları da topla. Canım elma istedi ya.
Ah, yine aldım.
<laughs> Zaman aldın mı? Aferin sana.
Evet.
Evet, 166, 170 altın oldu.
Para veriyor da.
Oo. Bence veriyor mu? Bir daha vurunca bakayım ben o zaman kuşa. O şu zamanı alsaydın iyiydi.
Ay. Kaç.
Çok güzel. Harika bir zıplayış. O veriyor gibi sanki, göremedim tam. Ah, orayı zıplasaydın iyiydi.
Oo, 10 para aldı.
Evet.
10 tane birden para aldı.
Evet, büyükler 10 tane veriyor çünkü. 257, 261. Biraz zaman gelirse zaman almaya çalış. Zamanı iyi bak. Bulursan al zamanı.
Ay ama Allah'ım Allah'ım.
Şu 2x var. Ah! Son 17 saniye az kaldı. 300 altın, 300 puandayız. Evet. 300 para. Her şeyi dedim ben bugün. Harika gidiyor. 9 saniye kaldı. Ah! Şunu alsaydın iyiydi be. Son dakikada 332, bir tane daha 335.
Ama yine de güzeldi.
Harikasın. Evet, harikayız. 335 altınımız oldu.
Mama.
335 altın diyorum. Yıldız diyorum.
Oo, oo. Bu çok uzun sürdü.
Evet. Coins collected.
<laughs> Çok uzun sürdü.
Toplamda 335, harika.
Çok uzun sürdü değil mi?
Evet, çok iyi zaman. Bir iki tane daha zaman vardı. Bir de onu yakalasaydın.
Bak bunu da oynayalım mı? Çok eğlenceli bu da.
Bu neymiş? Mini Games'te bu sefer ne yap?
Tam vurma şöyle şak diye kafana. İstemiyorum bir daha vurmanı.
Tamam. Ama bu çok hızlı var ya.
Tamam hadi bakalım. Para biriktirince şimdi orada 500 puan istiyor bizden. Altın istiyor. 335 var.
Sulardan bile zıplayabiliyor.
Evet. Allah.
<laughs> Isırgan balık.
Sanki o balıklar para vermiyor ya.
Veriyor.
Sen zamanlara bak. Zamanı bulursan. Allah çok hızlı gittik. Evet hadi hadi onu alsaydık iyiydi ya.
Bak gördün mü? Para veriyor o balıklarda.
Dağıtıyormuş gibi oluyor sonra alamıyorsun. Evet çok iyisin.
Allah. Allah o 2 lirayı alamadım.
Onları hiç alamıyorsun. Allah anneye çarpma.
Balın üstünden zıpladım.
Evet. Evet 92 puanımız oldu. 97. O üçünü de aldı. 100 yaptı. Harika 105.
Oba.
Evet 115.
Oba. Allah aldım.
130. Evet harikasın. Son 8 saniye. Harika 146. Bir iki tane daha al ya. 500 puan yapalım diye uğraşıyordum.
500.
159 olmadı. Olmadı. 6 puanla kaçırdık oyunu, açamayacağız.
Ne oldu? Ama yine de çok puanımız var.
Evet gene çok puan aldın sen. Bayağı iyisin yani. Evet. Bu neymiş?
Aa.
Bu Süpermen mi?
Yok Superman değil.
Vay.
Bu tarafa git. Bu tarafa.
Dur vuracaksın yere, kafası döndü.
Bu tarafa.
<laughs> Yok ya sen bu Süpermen işini beceremedin ya.
<laughs>
<laughs>
Sen becerir misin?
Ya sanki beceririm gibime geliyor.
Aha.
Allah bu... Ay ya. Ne yapıyorsun oğlum diyor sen.
<laughs>
Oo gece yıldızlarına geldi.
Para topla, topla, topla.
Sen hiç toplamıyorsun, dolaşıyorsun sadece.
<laughs>
Ama
Oo, bitti para. 500 paradan alacağım her şeyi.
evet alacaksın, harika.
Allah, uzay mekiğine çıkacağım herhalde.
63. Şurada 2 vardı. Kaçırdın 2'yi.
Allah.
Evet bu sefer çok kötü. Gitgide kötü. Zamanımız bitti.
Evet. Aa,
74 altın verdi.
burası mağaraların son boss'u da.
Mağaraların son boss'u muydu? Ne alaka mağaralar?
Evet. <laughs>
İyice karıştırdın sen ya. <laughs>
Helikopter. Şimdi de
Şimdi de helikopter.
helikopter. Bak ben bunu çok zor oynuyorum ya.
Bir kere de ben deneyebilir miyim?
Dur. Dur şimdi yapıyorum.
Evet, bakalım kaç puan toplayacağız arkadaşlar. Niki ile mi uçuyorsun? Vlad'la mı uçuyorsun?
Vlad'le.
Vlad'le mi uçuyorsun? Evet. Vlad'imiz harika zıplıyor. Wow, çok iyi. Evet, harika bir dönüş. O kafam döndü.
<laughs> Ya alacağım o ikiye.
<laughs> Ya alacaksan öyle dönerek olmaz ki o.
<laughs> Ya alamıyorum.
Ters gidiyorsun, düşecek.
<laughs> Alamıyorum. Ya çok zor. Ya.
Allah'ım silme geçiyorsun, yanından geçiyorsun. Aldın sonunda, aldın da bir işe yaramadı. Hadi devam.
Paralara bak hiç. Eyvah.
Eyvah, süreler de bitiyor. 58 altın. 60 puan.
Yuhu.
Allah fişek hızı. Gidiyoruz.
<laughs>
İstanbul iniş izni var mı? İniyoruz. Uçağı indir, düşeceksin. Allah bir de tersten mi? Yok canım, daha neler. <laughs> Evet, bakıyoruz kaç puan toplamışsın.
Bakalım kaç.
Hadi şimdi yarışalım. Bir de ben oynayayım şimdi aynısından. 123 altın sen aldın, tamam mı?
Sen helikopteri. Aa, bu son mu?
Aynısını.
Sonmuş bu.
Evet, ben de bundan bakalım. Oynayayım, ondan sonra veda edelim arkadaşlara, tamam mı?
Tamam. Dur şu.
Tamam, ona gerek yok sonra. Vallahi hiç alamadım. Ayvayı yedim.
<laughs> Paran sıfır. Aha.
Benim bir uçak bozuk herhalde. Uçağımı bozdunuz benim.
<laughs> Uçağını bozdun.
Bana komplo mu kuruyorsunuz?
Yeni uçak alalım da. Nasıl yani?
Allah. Mazotum bitik bunun, anlamadım ki.
<laughs> Evet, bitirdim. Bitirdim.
Vallahi anlamadım ben ya. Aha.
<laughs> Nasıl yani bir şart. <laughs> Vurdun anneme.
Evet. Sanki sen beni yeneceksin ya.
Yok ya, yüzler falan al ya, binler.
Ulan son saniyede onu kaçırıyoruz, yoksa geçeceğim belki de.
<laughs>
Vay be. Yendin beni.
Hadi o kuşa vur.
Yendin beni ya. Evet. Sen yendin. Çak bakalım. Evet. Hadi veda yapalım.
Bay bay.
Arkadaşlar.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Evet. Görüşürüz.
Görüşürüz.